Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eylül'ün haberi yokken Eylül'ün hesabına girdim. Eylül'ün haberi yok şu an. Ve onların oyunlarını arkadaşlarına sızacağız. Bakalım neleri varmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım arkadaşların. Aras Kargo <laughs> diye bir sürü adı varmış. Arkadaşlar şu benim. Arkadaşlar şu Arda yazan var ya, Arda'nın altındaki benim adım arkadaşlar. Oradan bana da istek atabilirsiniz. Ama zaten asla atmayacaklar çünkü beni tanıyan yok, eden yok. O yüzden başlayacağız. Ama bu arkadaşlar ben de arkadaşım ya. Minik olan, neyse. Bakalım Eylül en son hangi oyuna gitmiş. Böyle oyunlara girmiş. Eylül Allah aşkına bu ne ya? Üf, neyse. Nelere falan girmiş. Toca Boca'ya girmiş. Cennet Adası'na RP'ye girmiş. O. Arkadaşlar bir bisiklet oyununa girelim. Bakalım bisiklet oyununda ne yapmış falan. Bakalım arkadaşlar. Bakalım bizden habersiz bisiklet oyunlarında ne yapıyormuş Eylül. Demek ki benden habersiz hep arkadaşlar şeye giriyormuş. Oyuna giriyormuş. Neyse. Bakalım oyun açılacak. Oyun açılmasını <laughs> Ya bu ne? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir bisikleti almış. Onu bir alalım. Bir sıkıntı var. Niye böyle oldu ki? Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse biz bu yolumuza devam edelim yine. Böyle arkadaşlar hemen bam. Oo. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Aa, öldük. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük yarabbi. Neyse. Bakalım başka neleri varmış. Şunu çıkartalım. Bakalım. Ah, bilinmiyor ya. Puh, yazıklar olsun. VIP almamış. Oğlum bende bile şey var ya. Üf. Neyse arkadaşlar biz bir tane çıkartalım derken zaten bir tane çıkarttık. Bakalım.
Eylül niye çıplak ya? Neyse. Oyunda bakalım. Bakalım hop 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 hop. Arkadaşlar Eylül şu hareketi bilmiyor. Ben de ona basma diyorum. Kinanını kiminini kim. <laughs> Kinanını kinanını. Kinanını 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 kinanını. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bekleyin bekleyin. <laughs> Yine. <laughs> Neyse. Bakalım emo testlerinde neler varmış. Aa, yapamıyoruz. O zaman şöyle bakın. Bilmiyorum varmış. Parmak varmış. Böyle canı sıkkın varmış. Ya sallama varmış. Arkadaşlar bu arada Eylül direkt yanımdaki odada, sesimi duyarsa ağzıma bir güzel yapar. O yüzden de çok ses çıkarmayalım. Bu kim lan? Aslan Kerem Deniz. Falan filan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz hemen bu oyundan çıkalım. Bakalım başka ne oyunlara girmiş, onlara da bakalım. Şurada çıkalım. Acaba diyorum Eylül'ün karakterini mi değiştirsek arkadaşlar? Eylül'ün karakterini değiştirsek nasıl olur ya? Acaba değiştirsek mi harbiden? Arkadaşlar Eylül'ün bir karakteri var. Bir tane vardı, onu silmediyse o yapacağım yine. O arkadaşlar video açı. Oh. Arkadaşlar neyse, Eylül benim birazdan ağzıma vurur belki. O yüzden videoyu çok uzatmadan kapatacağım. Eylül'den dayak yemek istemiyorum. Herkese çok çok seviyorum ve bay bay.